Eskiden Ankara'ya Bozkır Ankara denirdi. Şimdi ise Yeşil Ankara. Ankara'nın nüfusu 2 kat artmasına rağmen kişi başına düşen yeşil alan 2 metrekareden 19,5 metrekareye çıkarıldı. Mutluyuz, gururluyuz. Çünkü Ankara artık Yeşil Ankara olarak anılıyor. Sevgili Ankaralılar, 1994 yılına kadar Ankara'da sadece 19 park vardı. 2013 yıl sonu itibariyle ise Ankara'da park sayısı 332'ye yükseldi. Şimdi bu parklardan çocuk sesleri yükseliyor ve Ankara'da yaşam doğayla iç içe devam ediyor. Bugüne kadar boyları 15 metreye ulaşan yüz binlerce ağaç, milyonlarca boylu fidan dikildi. Milyonlarca metrekare rulo çim yeşillendirmesi ve milyonlarca çiçek dikimiyle Ankara doğanın güzellikleriyle kuşatıldı.
Eskiden Ankara'ya Bozkır Ankara denilirdi. Şimdi ise Ankara yemyeşil. Parklar yapılıyor, ağaçlar dikiliyor. Ankara insanı bunu görüyor. Ankara eski Ankara değil.